Merhaba CS2 ailesi, bugün sizlerle CS2 yeni Wall Hack hilesi yapacağız. Hem de bedava. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz. Bunlar bedava hiledir ve bedava hilelerde virüs olarak algılanması normaldir. Neden virüs olarak algılanıyor? Bunları sizlere söyleyeceğim. Ama öncelikle bizim sitemize gelerek omerdmn.com sitemize hiçbir şekilde ban yemeden asla ve asla ban yeme riski olmayan bir CS hilemiz mevcuttur. Sizlere bunu çok uyguna satıyoruz. Size göre belki de pahalıdır, fark etmiyor ama hiçbir şekilde VAC ban, Overwatch yemiyorsunuz. Zaten devamlı alan müşterimiz mevcuttur. Sizler de kendi bütçenize göre satın alabilirsiniz. Bize WhatsApp şirket hattından ulaşabilirsiniz. Asla ve asla ban yoktur. Devamlı müşterimiz de var zaten, alt kısmında da yorumlarda mevcuttur arkadaşlar. Sizler de bizlerden Türkiye'nin en iyi hilesini satın alabilir. Hiçbir şekilde ban yemezsiniz arkadaşlar. İsterseniz Mevlana olan en pahalı hileden alabilirsiniz. İsterseniz orta derece, isterseniz de ucuz versiyon alabilirsiniz. Hiçbir şekilde ban yeme riskiniz yoktur. Evet, tanıtımımızı yaptık. Şimdi bedava hileye geçelim. Tanıtımı izlerken diyorsunuz ki hani bedavaydı. Anlamadığınız için, atladığınız için anlamıyorsunuz. Şimdi bedavaya geçiyoruz. Bedava hileler bize ait değildir. Altını çiziyorum. Sitedeki farklı, kendi sattığımız hiçbir şekilde ban yeme riski yoktur. Şu anki sizlere tanıtacağım ve vereceğim hile bedavadır ve bunun riski vardır. Eğer bu video 4-5 gün sonradan izliyorsan yapma, fixleniyor bunlar bedava olduğu için. Çünkü bunları ben forumlardan alıyorum ve virüs totalden bakıp herhangi bir virüs, Bitminer, Bitcoin vesaire olmadığı zaman Trojan vesaire sizlere sunuyorum. Hileler virüs olarak algılanabilir çünkü 3. parti yazılım olduğu için Windows Defender ve antivirüs programını devre dışı bıraktıktan sonra hileyi indirebilirsiniz. Ben de zaten kendi bilgisayarımda bunları gerçekleştiriyorum. Sizlere açıklama kısmına indirme linkini bırakmayacağım. Benim açımdan problem olabiliyor. Sizlere indirme linklerini Telegram grubumuzdan vereceğiz. Tıklayabilirsiniz. Açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Telegram grubumuz Ömer DMN'dir. Bilginiz olsun arkadaşlar. İndirdik diyelim. Reklamları geçmeyi de zaten Telegram grubumuzdan başa tutulanlar videosunda bıraktık. Reklamları da geçebilirsiniz. Peki indirdik diyelim. Benim indirdiğim klasör böyle kitap şeklinde olmuyor diyorsan lütfen Google'ı aç, RAR indir yaz, dilediğin istediğin bir siteden RAR'ı indir kur. Senin de indirdiğin WinRAR'lar, açlar, RAR'lar, zipler böyle kitap şeklinde olacaktır. Buna sağ tıklayıp buraya ayıkla veya buraya çıkart diyoruz. İçinden bir adet klasör çıkıyor ve çift tıklayıp açıyoruz. Buradan CS2 Go yazıyor. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır deyip evet diyoruz arkadaşlar. Sonra bize burada diyor ki yes, no, y diyoruz ve enter'lıyoruz. Bir saçma bir site açacak. Hemen onu kapatalım. Hemen hızlı bir şekilde oyunumuzu açıyoruz. Evet, oyunumuz açıldı. Sonrasında tekrar indirdiğimiz klasörü giriş yapıyoruz. Buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır deyip evet diyoruz. Tekrardan Y diyoruz. Enter diyoruz. Gördüğünüz gibi static mail loop diyor ve oyuna geçiş yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir menü vesaire çıkmıyor. Duvar arkası adamları görebilirsiniz. Hemen şuradan bir silah seçelim yalandan ve hadi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi adamları duvar arkası görebiliyorsunuz. Sadece box olarak görüyorsunuz. Başka bir şey göremiyorsunuz. Kafasını görebiliyorsunuz. Ben vurmuyorum, onlar beni vursunlar da. Adamları görüyorsun bu şekilde. İskeletor olarak görmüyorsunuz. Sadece box olarak ve kafasını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Peki hileyi nasıl sileceğiz? Hemen oyunu kapatalım. Oyundan çıkış yaptık. Böyle gördüğünüz gibi CMD var. CMD'ye çarpı yapıyoruz. Sonra indirdiğimiz klasörü siliyoruz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.